Herkese merhaba arkadaşlar. Mekigimin Güzelliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah nasip ederse bugün size çok güzel sıralı bir model göstereceğim. İnşallah güzel bir şekilde anlatırım. Faydalı olur. Siz de keyifle izlersiniz. Başlamadan önce hepinizi kanalıma eğer abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Videolarımı izleyip beğenip paylaşımda yaparsanız benim için çok iyi olacak. Çok memnun kalırım. Desteğinizi eksik etmeyin isterim. Öncelikle ben alt ip olarak yapacağım. Yani zaten çift mekik yaptığım için ipi ip üzerinde yapacağım. İkisi aynı renk olacak. Sıralı modeli yapacağım. Altını üstünü aynı renkten yapacağım. Çiçeğini de kırmızıdan yapmak istedim. Başlayalım. Farkındaysanız önden model göstermedim. Bakalım ne çıkacak ortaya. Evet, ipimi bu şekilde alt ipimi elime doladım. Bu şekilde alt kısmını yapacağım. Mekiğimi elime aldım. Ters düz ilmek attım. Bir saydım. Ters, ters düz ilmek attım. İki saydım. Bu şekilde 7 tane ilmek atacağım. 7 ve ters düğüm attıktan sonra küçük bir pırpır yaptım. 2 3 4 5 6 7 ve ters düğüm attım. Ben hep diyorum burada özellikle döneceğimiz zaman ters düğüm atalım ki daha muntazam ve güzel dursun diye. Ben bütün sıralı modellerimde de zaten söylüyorum bunu. Şimdi o mekiğimi bıraktım. Üst kısmı yapacağım. Mekiğimi elime aldım. Arasını bu şekilde ayarladım. 1 2 3 4 5 6 düğüm attım. Ters düğüm attıktan sonra buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Evet, 3 pırpırımızı yaptık.
Burada düz attım, yanlış yaptım. 2 3 4 5 6 düğümü attım. Ters düğümü attıktan sonra tekrardan bu mekiğimi bırakıyorum ve alt mekiğimi elime alıyorum. Burada bu şekilde yaparken arasını ona göre ayarlarsınız. 1 2 3 4 5 6 7 ters düğüm, küçük bir pırpır, 1 2 3 4 5 6 7 ve ters düğümü attım. Sıkıştırdıktan sonra bırakıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. 4 5 6 düğümümüzü attık. 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane düğümümüzü yaptıktan sonra sıkıştırıp bırakıp bu mekiğimizi alıyoruz. Bu şekilde ara ara düzenliyoruz. 7 ilmek attıktan sonra ters düğümümüzü atıp küçük bir pırpır yapıyoruz. Burada da tekrardan 7 ilmeğimizi yapıp sıkıştırıyoruz. Dediğim gibi kızlar, burada çevireceğimiz zaman ters ilmek atın ki daha muntazam ve güzel olsun. Bu küçük bir püf noktası benden size tavsiye. Bu şekilde 6 düğümümüzü attık. 3 pırpır yapıyorum. Bu şekilde ters düğüm dediğim gibi attım.
Ve küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrardan 7 düğümümüzü yapıyorum. Ters düğümümüzü attıktan sonra çeviriyoruz. Şimdi burada ben çiçeği yapacağım. Çiçek yapımına başlayacağım. Burada tekrardan ipimi birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düğüm attım. Ters çevirdim. Pardon, yani ters düğüm attım ve burada ipimi birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra bunu bırakıyorum. Tekrardan birleştiriyorum ve burada kırmızı ipimi yerleştirip sabitleştirip arasını açıyorum. 1, 2 ve ters düğüm attıktan sonra buraya 7 tane pırpır yapıyorum. Geçen bir yorumda benden çok fazla hani böyle sıralı model istenildi. Ben de değişiklik olsun diye bu şekilde bir model yaptım. Şimdi burada bir düğüm yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14 tane düğüm yapacağım. 14 tane düğüm yaptıktan sonra biraz sıkıştırıp buradaki ipimi çekiştiriyorum. Bir kelebek modeli olacak. Bu yapıldı. Şimdi buradan ters düğüm atıyorum. Arasına ne büyük ne de küçük bir pırpır yapıyorum. Ve tekrardan ipimi birleştiriyorum. Ve burada yine ters düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi ters bir düğüm attım. Arasını açtım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada 14 tane düğüm atacağım. 14 ve ters düğüm. Şimdi burada tekrardan 7 tane pırpır yapıyorum. Evet, 7 tane pırpırımı da yaptıktan sonra 1, 2 tane düğüm atıyorum. Ve buradan ipimi kesip yakma işlemini yapıyorum. Ve ipimi çekiyorum buradan. Bu şekilde güzel bir model oldu ve buradan da hemen buradaki ipimi çekip elime doluyorum. 1, yani bir düz düğüm attım, ters düğüm attıktan sonra tekrardan düz düğüm atıp böyle bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve düz düğüm attım. Bu şekilde birazcık sıkıştırdım. Evet, bu şekilde şimdi bu tarafı bırakıyorum. Yine ters düğüm attıktan sonra alt mekiğimi elime aldım. Burada tekrardan 7 tane düğüm atıyorum. Bu şekilde tekrardan bunu bırakıyorum. Bunu aldım. Burada tekrardan 6 düğüm yapıyorum. Çok şeker bir model oluyor. Kelebek modeli. Ben çok beğenerek yapıyorum şu anda bu modeli.
Bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi videomu durdurup bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi videomu durdurup biraz yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Dediğim gibi videomu durdurdum. Yapıp bitirdim. Bitirdikten sonra bu tarz sıralı modelleri çok hafiften böyle bir çekiştirirseniz hemen ne kadar güzel oldu. Şu araları özellikle çok güzel oluyor. Hepsini bir olmuş oluyor. Yani hepsi bir olmuş oluyor. Dediğim gibi buralarda dönerken ters düğüm atarak dönün. Şu kısımlarda özellikle ters düğüm atarak dönün ki çok güzel hepsi eşit olmuş oluyor. Kaba kaba durmuyor. Daha kibar duruyor. Ben şimdi bu arkadaki ipini keseyim. Bunu ben kesmemişim. Evet, şimdi ben burada iğne ile 3 tane pırpır yapacağım. Bu şekilde. İnşallah bu model hoşunuza gider. Ben şu anda bunu siparişim olarak yapıyorum. Şimdi sıralı modelde bu çok zor olur dersiniz hani iğneyi. Ben direkt bir çiçeği bitirip hemen iğnesini yapıyorum. O şekilde ilerliyorum. Bir zorluğu da olmuyor açıkçası o şekilde. Biraz oyalayıcı oluyor. Kusura bakmayın söyleyemedim. Oyalayıcı oluyor ama sonuç güzel bence. Ben her zaman gösterişi seviyorum. Yani bu el işi de gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde bir model oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup videomu paylaşmayı ve beğeni yapmayı da unutmayın.